Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu uzak durmanız gereken 10 tür insan. Bunlar kimler diyorsanız buyurun videom arkadaşlar. Maalesef hayatımıza gün geçmeyi görsün ki yeni bir insan katılmıyor. Ama bunların karakterini, huylarını ve ne tür bir insan olduklarını zamanla anlayabiliyoruz. Bu zamanla bize çok şeyler katıyor arkadaşlar. Hem vaktimizden çalıyor hem hayatımızdan. Bu maddeleri inceleyin. Elinize bir kağıt kalem alın, not alın. Bu tür insanlar varsa eğer etrafınızda hemen o insanlardan uzaklaşın. Daha huzurlu ve daha mutlu olacaksınız. Buna inanın. Bunların uzak durmanız gereken insanların birincisi arkadaşlar, sizin aklınızla, fikrinizle dalga geçen insanlar. Yani sen ne anlarsın? Şunu söylediğine bak deyip kahkaha atan, bu ne biçim fikir ya deyip önemsizleştiren, sizin fikirlerinize değer vermeyen, sürekli sizi dalga konusu yapan insanlardan uzak durun arkadaşlar. Çünkü hepimiz saygınlığı hak ediyoruz. Saygınlığı bir ortamda saygı görmeyi de hak ediyoruz. Ama etrafımızda sürekli bizimle dalga geçen bir insan varken saygınlık kazanmamız maalesef çok zor. Bunun için eğer sizin aklınızla, ürettiğiniz fikirlerle dalga geçen insanlar varsa bunları hayatınızdan hemen çıkarın. İkincisi arkadaşlar, sizi üzen şeyleri bilerek, sürekli tekrar ederek sizi her defasında üzmeyi başaran insanlar. Siz ona rahatsız olduğunuz bir konuyu anlattınız. Veya işte şu konudan dolayı rahatsız oluyorum ya da çok sinirleniyorum. Bu olay beni çok üzüyor gibi bir şey söylediniz. Fakat bunu her konuşmada dile getiren, sizi üzdüğünü bilerek, canınızı acıttığını bilerek bu konuyu her defasında tekrar eden insanlar bence hayatınızdan hemen uzaklaştırılması gereken insanlar. Unutmayın arkadaşlar, seven insanlar sevdiklerini üzmek istemezler. Bunu bilerek her defasında tekrar eden insanın da sizi pek de sevdiğini söyleyemeyiz. Çünkü seven insan sevdiğini mutlu etmek için çabalar. Onu üzen bir olayı sürekli tekrar ederek onun üzülmesine vesile olmak istemezler. Sizin canınızın acılığını bile bile tekrar ederek sizi üzen insanlardan bence hemen uzaklaşın. Üçüncüsü arkadaşlar, samimi olarak sizi dinlemeyen insanlardan uzak durun. Dinlemek bir saygıdır arkadaşlar. Dinlemek önem vermektir. Dinlemek önemsemektir. Karşı tarafa verilen değerdir. Dinleyecek ki karşı taraf sizi anlayacak. Siz onun her şeyini dinliyorsunuz dikkatle. Onun her şeyine çabalıyorsunuz. Her şeyini yoluna koymak için. Ama o size gayel alıp dinlemiyor bile.
Yani önemsemiyor. Bana ne dercesine hani siz bir şey anlatıyorsunuz etrafında, yani belki o anki üzüntüyle, belki stresle, belki sevinçle bir şeyler anlatıyorsunuz ama onun umurunda bile değil. Başka şeylerle meşgul oluyor. Başka bir yere kafasını veriyor. Bu tür insanlar size değer vermeyen insanlardır. Bence hemen uzaklaşın. Çünkü her insan saygın bir şekilde yüzüne bakarak, gözlerinin içine bakarak dinlenmeyi hak ediyor. Bu ister çocuk, ister genç, ister orta yaşlı, ister yaşlı olsun. Veya hayatınızdaki kademenin hangisinde olursa olsun, arkadaş, eş, anne baba, evlat kim olursa olsun bence dinlenmeyi hak ediyor. Sizi dinlemeyen insanlardan uzaklaşın. Bir diğer arkadaşlar, sizi üzmesine rağmen kendinin haksız olduğunu bile bile sizden gelip bir özür bile dilemeyen insanlardan uzak durun. Bence özür dilemek bir kalitedir arkadaşlar. Kaliteli insanlar karşı tarafa verdiği değerden dolayı özür dilemesini de bilir. Özür dilemek de seni seviyorum demek kadar erdemli bir sözcüktür. Yani özür dilemeyle hiçbirimiz hayatımızdan bir şeyler kaybetmeyiz. Ama bizi üzdüğünü, bizim haklı olduğumuzu bildikleri halde gelip bizden özür dilemiyorlarsa bu insan bize değer vermiyordur ve o insandan hemen uzaklaşılması gerekir. Haksız olduğunu biliyor ama haklıymış gibi özür dilememeye devam ediyorsa bu insandan arkanıza bakmadan kaçın. Çünkü kim olursa olsun haklı olduktan sonra bence bir özür hak ediyordur. Bir diğer arkadaşlar, sürekli sizden öncelik bekleyen ama size hiçbir zaman için o önceliği vermeyen insanlardan uzak durun. Mesela sizden dört dörtlük bir ağırlama bekleyen, harika sofralar bekleyen, iş ortamında yapılan işi hemen yapıp dosyasıyla beraber önünüze koyan veya okul arkadaşı olarak bir projede önünde mesela sürekli o çabalayıp işte sizin çabalamanızı bekleyip kendisi hiç o tarakta bezi olmayan insanlar. Yani hep kendini önemli, ilgili, alakalı gösterip size hiçbir zaman o önceliği tanımayan insanlardan uzaklaşın. Hep sizden davet bekleyen, hep ilk adımı sizden bekleyen, hep ona ilgi duymanızı, sevginizi göstermenizi, çabalamanızı, onu önemli hissettirmenizi bekleyen insanlar ama iş kendisine gelince hiç oralı olmayan insanlardan uzak durun. Sizi değersizleştiren, sizi önemsemeyen insandan, önceliği hayatta hiçbir zaman için siz olmadıysanız o insan için o insandan uzaklaşın. Unutmayın, vakit Ayrılmaz arkadaşlar. Bir insan bir insana değer veriyorsa o insan için vakit bulunur. Vakit ayrılmaz. Vakit bulunur. Vakit yaratılır yani. Bahaneler olmaz. Onun için önceliği siz olmayan insanlardan uzak durun. Altıncısı arkadaşlar, sizi değersiz hissettiren. Bence hayatta hepimiz için en değerli insan kendimiz olmalıyız. Çok şükür elimiz ayağımız tutuyor, aklımız eriyor, gözümüz görüyor, kendi hayatımızı idame ettirebiliyoruz. O zaman en değerli kendimiz olmalıyız. Sizi değersiz hissettiren, hiçbir şekilde sizi hayatının merkezine koymayan, hep alelade bir insanmış gibi davranan, ben ne yaparsam yapayım o benim yanımda durmak zorunda gibi davranan, size yaptığınız ne olursa olsun, verilen bir bardak su olsa veya sırtına taşımış bile olsanız, sizi takdir etmeyen, fikirlerinizi hiçbir şekilde onaylamayan, bir teşekkür bile etmeyen, bir minnettarlık bile duymayan insanlar sizi değersiz hissettirirler. Bence bu insanlardan hemen uzak durun. Çünkü bence saygı ve değerlilik çok önemli bir şey. Yani insan kendine saygı duyarsa herkes saygı duyar. Siz kendinize saygı duymazsanız etrafınızdaki insanlar da saygı duymaz. İki arkadaş bir yere gittiniz, bir ortama giriyorsunuz. Sizi sürekli değersiz gibi gösteriyor. Orada sizi yokmuş gibi ya da sanki o ortamda böyle hani bir değersiz, hiç önemi olmayan bir insan gibi davranırsa diğer insanlar sizinle olmak için çabalamaz. Size hatta orada o bir fazlalık gibi hissedersiniz kendinizi. Değerli hissettiren insanların yanında olun. Eğer size etrafınızdaki insanlardan kim olursa olsun değersiz hissettiriyorsa bence arkanıza bakmadan kaçın o insandan. Yedincisi arkadaşlar, sizi her zaman için menfaati için kullanan insanlardan uzak durun. Komşunuz var, sürekli size çocuğunu baktırıyor, evinin işini yaptırtıyor. Ondan sonra işte işlerine koşturtuyor, dışarı çıkacak çocuğuma bakar mısın, İşte misafirim gelecek yemek yapacağım yardım eder misin? Veya iş ortamında şu işi yapmam için bana yardım eder misin? Veya ailede anneme babama sen bak benim işlerim var veya işte onların alışverişini falan sen yap benim işlerim var gibi. Arkadaş ortamlarında işte ya işte sen benim paramı da hani ödeyiver veya şunu benim adıma alıver. Tekrar hani onu ödemeye yanaşmayan insanlar gibi. Yani sürekli sizden bir menfaati olan, Ama hiçbir şekilde menfaati bittikten sonra hayatında olmamışsınız gibi davranan insanlardan uzak durun. Zaten insanların bence en tehlikelisi bu insanlar gibi. Size illaki bir yerde kullanmak isteyen insanları bence hayatında olmanıza gerek yok. Onların da sizin hayatınızda olmanıza gerek yok. Siz kimsenin hizmetçisi, hizmetkarı, görevlisi değilsiniz. Bunun için onların hayatında illa bir şeyleri yapmak için olmayın. Her şey karşılıklıdır arkadaşlar. Verilen sevgi, saygı, değer, önemsenmek her şey karşılıklıdır. Sürekli siz bir insanın işine koşuyor. İşi bittiği anda o insanın sizi hiç aramıyor, sormuyorsa o insan menfaatçi bir insandır. Bence o insanı hayatınızdan uzaklaştırın. Sekizincisi arkadaşlar, sürekli yalan söyleyen insanlar ki bu insanlar bana pek de samimi gelmiyorlar. Affediyorsunuz, tekrar aynı şeyi yapıyorlar. Sonra iş tartışmaya dönünce işte ağlıyorlar size kendilerine, işte affet beni bir daha yapmayacağım. Eliniz ayağınıza kapanıyorlar. Hani bu illa eşiniz olur, nişanlınız, sevgiliniz, iş arkadaşınız, aile bireyiniz, arkadaşınız, akrabanız kim olursa olsun. Sürekli yalan söyleyen bir insan bence hayatınızda pek de olması gereken bir insan değil. Çünkü birinci affetmek, ikinci ihanete davetiyedir arkadaşlar. Bir insanı sürekli affederseniz zaten ya ben ne yaparsam yapayım bu beni affediyor. Yani ben yapsam da onun için 3-5 gün küser, 2-3 gün trip atar, sonrasında beni affeder gibi düşünür. Bu da sizi yıpratır. Bu tür insanlardan uzak durun. Yalan söyleyen insanların bence hayatınızda olmasına pek de gerek yok arkadaşlar. Dokuzuncusu, sizin seviyenizi düşüren insanlar. Yani aşağı çeken, basitleştiren, önemsizleştiren, bulunduğunuz ortamdaki kalitenizi bitiren insanlardan uzak durun. Hiç ortam görmemiş bir insan alıyorsunuz, arkadaş çevrenize sokuyorsunuz ve olmadık şeyler anlatıyor. O ortamda konuşulmaması veya söylenmemesi, davranılmaması gereken şekilde. Bence çok da etik bir davranış değil. Sizi hayatta insanlar kendini geliştirmek için bence çok çaba sarf ediyorlar bu ara. Çünkü artık her şey ortamda oturmaya, kalkmaya, konuşmaya, o insan o ortamdaki davranışa göre şekilleniyor. İnsanların kafasındaki sizin için düşündükleri. Sizi o ortamda aşağı çeken insanlar diğer insanların gözünde ne yaparsanız yapın bir insan ilk tanıdığınız şekliyle aklınızda kalır. Onun için seviyenizi aşağı çeken, sizi basitleştiren, değersizleştiren insanlardan bence uzak durun. Onuncusu arkadaşlar ve bence insanların En nasıl desem üzücü, kırıcı veya yaralayıcı insan türü, yaptığı iyiliği her konuşmada başa kalkan. Yani bir iyilik yapmışsa sizin en zor zamanınızda yardım etmiş. Tamam, amenna, minnettarız ömür boyu ama bunu her seferinde bir şekilde sizi gözünüze sokan insan. Bunun ne anlamı kalıyor? Keşke yapmasaydım, ben orada sürünseydim. Bunu sürekli dile getirip beni hani o insana karşı gebe olduğumu, sanki hayatımı ona bağımlı bir şekilde yaşıyormuşum gibi hissettiren insan, sürekli yaptığı işi başa kalkan insan, bence en uzak durulması gereken insan. Bunu defalarca yaşamış bir insan olarak söylüyorum. Belki siz onun için defalarca yapmışsınızdır, bir kere bile dile getirmemişsinizdir onu kırıp üzmemek adına ama o sizin düştüğünüzde bir elini uzatmışsa bile bunu her ortamda, her konuşmada, sizin her ağzınızı açacak olmanızda dile getirmesi bence hiç bırakın uzaklaşmayı görmemeniz gereken bir insan diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten halis kalple bir iyilik yapan, halis ve samimi bir şekilde dost olmak isteyen bu maddelerin hiçbirini yapmaz. Seven insan sevdiğini üzmez. Değerli göstermek için, değerini hissettirmek için elinden geleni yapar. Eğer sizi değersiz hissettiriyor ve gerçekten bu maddelerle huzursuz oluyorsanız, mutsuzsanız bu insanlarla beraber uzaklaşın. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Daha güzel videolarla, daha huzurlu, mutlu, daha güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.